Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pizza oyunu oynuyoruz. Tavşan sepeti başlıyor. Bu ne amına? Oo. Bu ne lan? Neyse. Oyun ba- bayağı bir güncellenmiş. Şimdi ne mi yapacağız? Pizza yapacağız. iki yüz kırk üçüncü gün. Bakalım bahar vakti geldi. Fırıncılar çiçekler açıyor, pizzalar pişiyor ve gittiğiniz her yerde tavşanlar zıplıyor. Ancak son zamanlarda şehrin dört bir yanında özel yumurtaların ortaya çıktığına dair haberler artmakta. Bu ne? Bu gizli ikramlar için gözünüzü dört... Ya biz... Oğlum sik... Evet, başlayalım. İşte benim dükkan. Hadi siktir ha. He, hadi siktir. Şimdi biraz çekelim buraya. Tavşan mı? Ha, ne olmuş? Yumurta evimde yumurta sorunu var. Ben bir tavşanım, marul domat. Ya bu ne diyor? Tamam. Bu ne? Allah Allah. Dur bir dakika. Üç yumurta bul. Bu ne oğlum? Orta dur. Ha tamam. Bakalım, başlayalım. Ha tamam. Bu ne oğlum? Dur. Has. Bu ne ya? Tamam, bunu yapalım. Tamam, başla. Şimdi bir burada buldum seni. Yok. Evet. Nerede bu? Nerede? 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 Bu nerede? Orospu. Lan oğlum neredesin sen amına koyayım? Bu nerede ya? Lan son anda buldum. He. Allah Allah. Tamam, kolay seçelim yine. Tamam.
Ya oğlum. Bu ne lan? Tamam. Nerede bu? Arkadaşlar bir bekleyin. Bir geçeyim buraya. Geldim. Hiçbir boktan anlamadım. Ne bu? Tamam yapalım. İşte bak bak. iki yüz kırk üç ha. Vay be. Güne bak amına. Şarj bitiyor ananis. Ne bu? Başarının kilidi açıldı. Peynir getir. Allah Allah. Şimdi mi diyor göt. Bir saniye. Bana ne? Pesto sosu peynirli. Eee? Soğanlar. Soğan nerede? Bak ne güzel düzenli koyuyorum. Görüyor musunuz? Ben cimri değilim. Ha? Ha, iki, iki tane istiyor. Tamam yaparız. Pesto sosu. Sucuklar sosisler tamam. Siyasiyiz. Bu video uzun olacak ya. Öyle bir uzun olacak ki. Ne güncellemesiymiş amına. Ne bu? Siktir. Tamam tavukluyu yaparız. Ha siktir. Dur bir dakika. iki dakika bir yapayım. Çabuk. İki tane istiyordu değil mi ya? Masraf masraf amına koyayım. Oğlum bu ne la? Başarının kilidi aç. Lan şimdi gör. Ha, pastırmalı ve jalapeno. Tamam. Sos var mı lan? Tamam. Peynirli. Pastırmalı. Jalapenolar. Okey tamam. Bu ne ya? Hiçbir dilim istemedi. Ney? Ananı s- Bana bir yeşil peri. Nasıl bir şeydi lan? Ha. Hay anam.
Fesleğen de tamam. Bu oyun kolay ya. Ama çok uzun. Oynadıkça sıkılıyor insan amına. Nasıl da iki bin yedi yüz doksan iki para. Oy oy oy. Her şeyi alırız da amına. Bu ne oğlum? üç mükemmel. Üf. Ne diyor lan? Aa, bedava. Ananas kardeşler. Tamam. Ananas nerede? Kardeşler de burada, tamam. Koyuyoruz fırına. İyi para kazanıyoruz ha. Ha şimdi de iki bin sekiz yüz yirmi sekiz. Önceden yedi yüz, yedi yüz bin neydi ya? Oy oy, başlıklara bak. Bahşiş bahşiş. Ya bu. Tamam. Sen sos istemedin ama göt diyen. Piç ya. Bu oyundaki herkes piç. Negro. Oho, başarım açılıyor ya. İyi servis. Oho. Sıkıldım, bir başarım açılma yeter. Gücünü tamam.
Bir gün bugünü tamamlayayım. Videoyu kapatıyorum. Ulan bir gün dokuz buçuk dakika olur mu ya? Şu anda dokuz buçuk dakika oldu. Pi. Lan oğlum yeter yeter, başarı ne? Ha sonunda kaç bahşiş aldık? Bahşiş uy otuz iki güzel. Toplam kar seksen üç. Ne diyorsun amına? Oo. Alak mı lan? Arkadaşlar video bitti. Bir dahaki part, bir dahaki bölümde yaparız. Görüşürüz, bay bay.